Evet, küçük bir kahvaltı dükkanına geldik. İşte şimdi burada meşhur bal kaymak var. Ondan söyledik. Gelsin bir görelim.
Evet.
Çay çay.
Çay.
Arkadaşlar, balımız kaymağımız geldi. Şöyle göstereyim. Mehmet amca yavaş ol, bir bekle.
Böyle daha iyi oluyor.
Evet. Mehmet amca Husisi Tebriz'e bu bal kaymağı yemek için geldi.
Tabii İran, Türkiye'den de.
Evet, Türkiye'den. Ekmeğimiz, pidelerimiz böyle arkadaşlar. Bal kaymağımız böyle. Evet.
İki çeşit ekmek var.
Tebriz'e gelindi mi bal kaymak yenilmeden gidilmez.
O kadar.
Doğu Bayazıt.
Bir şey değil, Ali bir şey değil adam.
Doğu Bayazıt.
Baba yapıyor.
Binalarını yapmışlar.
Ha, oradan mı gidip geldik?
Doğu Bayazıt, Doğu Bayazıt.
Ha.
Bina, bina, bina.
Ha, Doğu Bayazıt'ta bina yaptın. Ha, tamam.
Tamam.
Ha. Kaymak, bal kaymak böyle yenir işte.
Mehmet amcayı çek.